Ah be, ben bu hallere düşecek adam mıydım? Elim kolum bağlandı kaldı. Nana'dan kurtulup insan olamıyorum bir türlü. İnsanların neden hep acıklı şarkılar dinlediğini şimdi daha iyi anlıyorum. Elim kolum bağlandı, yüzüm gülmedi ağladı, ciğerlerim dağlandı, sana gelen yollar kapandı. Akulina.
Ne o Şoker, neyin var?
Ha. Sorma Gorfo, çok dertliyim, çok.
Aa.
Elim kolum bağlandı, yüzüm gülmedi ağladı, ciğerlerim dağlandı, sana gelen yollar kapandı.
Vah vah.
Akulina.
Zavallı Şoker.
Ne oluyor size ya? Şarkı merkezi nasıl da etkiledi. Ömrüm keder içinde, gülmek istedim gönlümce, ama ne çare hayat, kalmadı artık rahat. Akulina, ah, Akulina, ah, Akulina, ah. Güzel, güzel. Elim kolum bağlandı, ciğerlerim dağlandı, yüzüm gülmedi ağladı, sana gelen yollar kapandı. Akulina.
Ah Şoker, ne kadar acıklı bir şarkı bu. Ay baksana herkesi perişan ettin.
Ne yapayım Kulina? İçimden geliyor, dışıma vuruyor. Çok dertliyim, çok.
Ama yeter artık. Aa, hepimizin ruhsal dengesini bozacaksın. Biraz da neşeli bir şeyler söyler misin?
Elimde değil Kulina. Kendime engel olamıyorum. Sanatsal yaratıcılığım acılı Adana kıvamında.
Tamam, tamam. Şimdi derin bir nefes al. Mutlu olmayı dene. Ve şarkına yeniden başla. İyi şeyler düşün Şoker.
Deneyelim bakalım.
Elim kolum bağlandı, yüzüm gülmedi ağladı, ciğerlerim dağlandı. Sana gelen yollar kapandı. Ah Kulina, ömrüm keder içinde, gülmek istedim gönlümce, ama ne çare hayat, kalmadı artık rahat. Ah Kulina, ah. Geçecek tüm bunlar, inanamıyorum. Kulina'yı artık hiç takmıyorum. Gülmek kadar güzel şey olamaz. İki dünyada da moralimi bozamaz. Haydi sen de çıkar hayatın tadını. Dağıt üstünü, başını, saçını. Geçecek tüm bunlar, inanamıyorum. Kulina'yı artık hiç takmıyorum. Gülmek kadar güzel şey olamaz. İki dünyada da moralimi bozamaz. Haydi sen de çıkar hayatın tadını. Dağıt üstünü, başını, saçını.
Saçını.
Saçını,
Saçını.
Geçecek tüm bunlar, inanamıyorum. Kulina'yı artık hiç takmıyorum. Gülmek kadar güzel şey olamaz. İki dünyada da moralimi bozamaz. Haydi sen de çıkar hayatın tadını. Dağıt üstünü, başını, saçını. Geçecek tüm bunlar, inanamıyorum. Kulina'yı artık hiç takmıyorum. Gülmek kadar güzel şey olamaz. İki dünyada da moralimi bozamaz. Haydi sen de çıkar hayatın tadını. Dağıt üstünü, başını, saçını.
Saçını.
Saçını,
Saçını.
Bu şarkı bana çok dokunuyor Şoker. Bir yandan ağlamak istiyorum. Diğer yandan yerimde duramıyorum. Oynamak istiyorum. Hiçbir şey anlamadım.
Demek öyle.
E, Şoker, Şoker C D ne yapacaksın?
Bunca zamandır dünyada tek şey öğrendim Gorfo. Güçlü olmak istiyorsan ünlü olacaksın.
Aa.
Aylarca boş yere Nana'yla ve Kulina'yla uğraştım durdum. Artık onlarla işim olmaz. Kendi yolumu çizeceğim. Bu şarkıyla çok meşhur olacağım.
E, hani benim için de çizgi film stüdyosuyla konuşacaktın. Ben de meşhur olacaktım.
Ah, şimdi seninle uğraşamam Gorfo.
Aa.
Önce ben bir ünlü olayım, sonra senin de elinden tutarım.
Bana ne ya?
Bay bay.
Hı. Bay bay.